Herkese selam. Biz taranmayla yine karşınızdayız. Çünkü bu aralar kedilerimiz gerçekten de felaket tüy döküyorlar ve şu an bana deli gibi tüy dökülmesiyle alakalı bir sürü soru geliyor. Gerçekten Şakir'in de çok dökülüyor. Şimdi bunlara nasıl çözüm bulacağız? Daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Ama sürekli bu soruları tekrar tekrar bana sorduğunuz için bir video çekme gereği daha duydum. Bu videomuzda tüy dökülme problemlerinden bahsedeceğiz ve en aza nasıl indirebiliriz bunları konuşacağız. Şimdi Şakir taramaya başlayalım. Eğer kediniz taranmayı sevmiyorsa bu şekilde ödül mamalarıyla onları kandırabilirsiniz arkadaşlar. Onların rızasını alarak onları tarayın ki bir sonraki taranma sürecinde daha hevesli şekilde gelsinler ve taranmayı sevsinler. Ben ilk baş onu taramadan önce bir ödül mamasını veriyorum. Daha sonra tarağı koklatıyorum. Bu arada maltlarını da çıkardım. İki tane kullandığım malt var. Bunları da size anlatacağım. Gel bakalım. Hatırladın mı bunu? Hatırladın mı bunu aşkım? Evet, hemen sürdü zaten yanağını. Şimdi onu kendime doğru çekiyorum. Hafif ve narin biçimde onu yanıma yatıracağım. Hiç onu strese sokmak istemiyorum. Ki zaten Şakir taranmayı seven bir kedi. O yüzden bu tür durumlarda bana hiç sıkıntı çıkarmıyor. Siz onu göremiyorsunuz ama şu an kamerayı ona göre ayarlayalım. <laughs> Şakir niye öyle bakıyorsun? Seni taramaya geleceğim için mi? <laughs> Ops, geldim işte yanına. Biliyorsunuz ki tararken temel iki tarağımız var. Birisi furminatör small olanlarından. Furminatörle işimiz bittikten sonra petzoom tarağımız var. Bunu da onun arkasından genel toplayıcı görev olarak kullanıyoruz. Bundan da çok memnunuz. Ama asıl tarama işini furminatör tarağımız yapıyor. Şimdi taramaya başlayabiliriz. Ben genellikle evi süpürmeden önce Şakir'i tarıyorum. Evi ne zaman süpürsem, Şakir'i taramadan <laughs> süpürürsem evi boş yere süpürmüş oluyorum. Çünkü Şakir bir daha gezdiği yerlerde tüy bırakıyor. Şöyle dönebilir misin aşkım birazcık? Ay çok da rahatız ya. Ve taranmayı seven böyle bir kedi var mı Allah aşkına? Ben genellikle hep tam tersini duyuyorum. Ama bu taranmayı çok seviyor. Çünkü bu çok tontiş. Yanaklarını sıkayım senin. <laughs> Şöyle narin narin yapıyorum. Daha sonra hard girişeceğim Şakir sana biraz. Kusura bakma. Hemen zaten tüylerin dökülmeye başladı. Tarağın şu kısmında şöyle gördüğünüz gibi dişler var. Dişlerin arka kısmında da bir jilet kısmı var. Jilet kısmı da tüyleri bu şekilde tıraş ediyor. Bildiğiniz kökten alıyor çıkmış tüyleri veya güçsüz tüyleri, dökülecek olan tüylerin hepsini topluyor. Ben kedimin canı yanmasın diye ve taranmaktan çekinmesin diye arkadaşlar şu şekilde derisine doğru tuttuktan sonra elimle taradığım yerin üzerinden bir kez geçiyorum. O baskı yapan yeri şöyle masajla rahatlatmaya çalışıyorum. Dilerseniz siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Eğer kediniz taranmaktan hoşlanmıyorsa türlü türlü şeyler denemenize fayda var. Ta ki onu taramaya alıştırana kadar. Evet, tüylerimiz maşallah yine dökülmede formunda. Ay seni yerim ben ya. Akıllı çocuk musun sen? Çok tatlısın sen. Taranmayı sevmeyen arkadaşlarına ne tavsiye vermek istersin Şakir? Hoşlansınlar değil mi taranmaktan? Taranmak çok güzel bir şey. Ne oldu kulağına? Yok bir şey. Tüy mü kaçtı? Aslında taranmak da kedilere bir nevi masaj gibi gelmesi lazım. Yani bunu bir savaşa değil de onlar için bir ödüle dönüştürmeniz gerekiyor. Kedinizi deneyerek nasıl hoşlandığını bulmaya çalışın ve o şekilde taramaya çalışın arkadaşlar. Kediniz tarakları gördüğünde kendine kaçacak yuva aramasın. Sevinsin. Aa ben taranacağım desin yani. <laughs> Yani bu kürk değişimlerimiz mevsimsel olarak hiç bitmiyor. <laughs> Yaza geçerken kışlık kürkümüzü döküyoruz. Kışa geçerken de yazlık kürklerimizi döküyoruz ve bize sürekli iş çıkartıyorsunuz. Ama ne yapalım, biz sizi böyle sevdik. O yüzden gülü seven dikenine katlanır diyerekten sizi böyle bol bol tarayacağız. Arkadaşlar kedinizi haftalık olarak ne kadar çok tararsanız tüy dökülmesi de gerçekten o kadar çok azalacaktır. Ben bazen kedimi taramayı üşeniyorum diyebilirim. O yüzden taramadığımda evde daha çok tüy döküm görüyorum. Ama ne kadar çok tararsam evde tüy görme oranım sıfıra kadar inebiliyor. O yüzden kedinizdeki tüy dökülmesinden şikayetçi oluyorsanız kedinizi az tarıyorsunuz demektir. Onu sık sık tararsanız evinizde de bir o kadar az tüy göreceksinizdir. Şöyle bırakıyorum. Ha bebeğim benim. Evet bu senin. Ya şu kuyruğunu pek hareket ettirmesen iyi olur aslında. Çok tüy dağıtıyor etrafa. Ne yapıyorsun?
Anneciğim, taran dişleri senin dişine zarar verir ama. Isırmasana onu. Isıracak şey mi o? Ne tatlı şeysin sen ya. Kedilerimizin en nefret ettiği yerde kuyruklarının tutulması. Kuyruğunu tararken gerçekten ben de zorlanıyorum biraz. Çok kıpır kıpır çünkü. Sürekli kuyruğunu hareket ettiriyor. <laughs> Orayı taramak biraz zor oluyor. Şöyle kollarımızı da alalım. Oh! Mis. Şakir, Türk hamamına gitmiş gibi hissediyorsundur şu an bence. <laughs> Götüreyim mi seni hamama? Ben bile hiç gitmedim. Seni nasıl götüreceğim? Göbeğinin altını daha önceden de dediğim gibi, uyardığım gibi çok narin tarayın arkadaşlar. Göbeğinin altını sakın bastırmayın. Çünkü kedilerimizin en çok hassas olduğu bölge burası. <laughs> Tamam, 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 tamam. Bir dakika. Çok az kaldı. Burayı hiç istemezler taratmayı. Şakir ya, dışarıdan bir koku geliyor, yanık kokusu. Yemekleri mi yakmışlar? Ve bitti. Gördün mü? Çok basitmiş. Şu kalan tüyleri de silelim. Alalım üstünden. Oo. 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 Cici. Cici. Evet, yüzeysel olarak da tüylerimizi aldık. Bir de bu taraftaki tüyleri de alalım. Hı hı. Oh, bayıldın mı? Bayıldın mı sen? Çok mu sevdin? Ne kadar çok sevdin. Hadi maltımızdan da yiyelim. Yüzeysel tüylerimizi de bu şekilde topladı. Petzoom tarağımız da bu işe yarıyor. Şimdi olay bunu bitirdikten sonra ödül maması vermekten de geçiyor arkadaşlar. Lütfen maltımızı vermeyi unutmayalım. Malt kedilerimizin sürekli yalandığında ve midesinde topaklaşan tüyleri dışkısıyla atmasını sağlıyor. Ben Gimcat ve Doktor Clutters'ın maltını kullanıyorum. Bunlar gerçekten de güzel maltlar. Kedi çimi yemiyor benim kedim maalesef ki. Bu Gimcat'in olan maltı kedi çimi barındırıyor içinde. Dile bak.
Tamamdır. Şimdi size küçük bir püf noktası daha vereceğim. Kedimi taradıktan sonra üstümde ve yerlerde kalan tüyleri şununla alıyorum. Genellikle ben kıyafetlerde, yastıklarda kullanıyorum. Şu ikisini de koltuklarımda kullanıyorum. Mesela şimdi koltuğumun üstünde en son Şakir çıkmıştı ve üzerinde bayağı tüyler vardı. Nasıl gittiğini hep birlikte görelim. Evet, şimdi şu şekilde topluyorum ve görüyorsunuz nasıl tutuyor. Bunu isterseniz çok tüy tabakası varsa elinizle de alabilirsiniz üstünden. Ama az tüy tabakalarında zaten elinize almanıza gerek yok. Direkt kutunun içine soktuğunuzda bunlar direkt kutunun içinde kalıyor. Gerçekten koltukları aşırı derecede güzel temizliyor ve tüm tüyleri topluyor. Bunlar da koltuğumuzun üzerinde kalan tüylerdi. Kutunun içine şimdi sokuyorum bunu ve çekiyorum. Tertemiz. Bu ürünü koltuklarınızda kullanabilirsiniz. Ruloyu da kıyafetlerinizde. Bizim tarama günümüz böyle geçiyor. Daha önceden de söylediğimiz gibi taramayı lütfen kedilerimize sevdirerek yapalım. Onları korkutarak ve kızdırarak değil. Şakir taranmayı çok seviyor. O yüzden gerçekten benim işim çok kolay. Ama sizlere verdiğim küçük tüyolar sayesinde kedilerinizin taranmasını sevdirebilirsiniz. Ve şimdi benim temizlik vaktim geldi. Çünkü her yer maalesef ki tüy oldu. Şakir'in de canı sıkılıyor ve gitmek istiyor. Çünkü onu güzel bir uyku bekliyor. Ponçiklerimize güle güle deyip videomuzu burada sonlandırıyoruz. Sizleri seviyoruz ponçikler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Boy boy ponçikler. Boy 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 boy. Seni yerim. <laughs> Güle güle.